Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Counter Strike Global Offensive'de kendinize nasıl bir crosshair yapabilirsiniz onu anlatacağım. E, oyun içinden bir haritayla bunu yapabiliyoruz. E, o haritayı atölyeden indirerek e, yapabiliyoruz. Onu videonun altındaki açıklamalarda belirteceğim nasıl yapıldığını. E, direkt map'e geçip map'te nasıl crosshair yapılır onu göstermek istiyorum ve profesyonel oyuncuların crosshair'lerini nasıl kullanabiliriz onu göstermek istiyorum. Ee, oyun bul diyoruz. Atölyeye giriyoruz. Atölyeden map'i bulduktan sonra sunucu başlat diyerek giriyoruz. Ee, şimdi bu sunucu, e, bu map'te, yani crosshair map'inde e, bütün profesyonel takımların, profesyonel oyuncuların e, hepsinin crosshair'leri mevcut. E, isterseniz, yani hangisiyle daha rahat oynuyorsanız e, ona göre bir crosshair belirleyip onunla sürekli olarak oynayarak kendinizi ileri derecede geliştirebilirsiniz. Ee, şimdi ya mesela A W P oynuyorsunuz ve Kenny S sizin favoriniz. Onun crosshair ile oynayabilirsiniz mesela. Daha çeşit çeşit oyuncu var. Hangi oyuncuyu seviyorsanız onun crosshair'ini, hangi oyuncunun aim'ini çok seviyorsanız onun crosshair'ini kullanabilirsiniz. Şimdi zaten göstereceğim map'te nasıl yapıldığını. Ve çok kolay bir olay zaten. Tıklıyorsun oluyor o derece. Hemen geçelim map'e açılınca. Evet. Evet. Önce kendi crosshair'imi şöyle kaydedeyim. Hı. Şimdiki. E, gördüğünüz gibi burada Paşa, Olofmeister falan filan, Pronax hepsinin crosshair'leri var. Gördüğünüz gibi tık, ateş ettiğim zaman değişiyor hepsi. Hepsinin çeşit çeşit, tür tür, renk renk crosshair'leri mevcut burada. Ee, isterseniz siz şimdi mesela buradan Forest'ı sevdiğiniz rengi hoşunuza gitmedi. Gidip buradan rengi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Pembe, beyaz, siyah, mavi, mor, istediğiniz yapabilirsiniz. Ee, burada e, E S L Cologne'da sonradan katılan takımlar sanırım. Çünkü bunlar buraya eklenmedi. Sonradan geldi bu tablo buraya. Ee, onların aim'leri var. İşte L G, MOUZ, Renegades, yani eski adıyla Vox olması lazım. Ee, onların aim'leri. Ee, buradan istediğiniz oyuncuyu seçtikten sonra buradan istediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz. Mesela thickness, kalınlığını mesela istediğiniz gibi arttırabilirsiniz, düşürebilirsiniz. Ee, boyutunu, yani uzunluğunu istediğiniz gibi yükseltip istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Ee, gap, e, içini istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Gördüğünüz gibi genişliyor gittikçe.
E, outline, outline dışarıya bir kırı siyah bir çizgi veriyor. Şimdi göreceksiniz zaten, yapabilirsem tabi. Önce açalım. Gördüğünüz gibi simsiyah bir çizgi oldu. E, alfa, yani alfa şu. E, gördüğünüz gibi aim kayboldu. Saydamlaştırıyor aim'i. Gördüğünüz gibi geri geliyor. Tıkladıkça geri geliyor. Dot, gördüğünüz gibi ortaya e, nokta gibi bir şey geldi. Buradan istediğiniz haritaya göre ayarlayabilirsiniz. Mesela buradan Get Right'inkini seçtiniz mesela. Aa dedin, ben bu duvara bakınca ben bu aim'i göremiyorum. Çat değiştirdim, tekrar baktım. O şekilde. Ee, arkada e, bu map'e bağış yapanlar, e, katkıda bulunanlar. Mesela Crash, bu adam bu map'in tasarımcısı diye biliyorum. E, bağış yapanlar ve yardımcı olanların hepsinin aim'leri burada ama bunları pek tavsiye etmiyorum çünkü çok yani değişik aim'ler. Mesela bu <laughs> yani bayağı bir değişik bir aim. Mesela bu bütün ekranı kaplıyor falan. Yani bunları pek önermiyorum. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir şey. Ee, burada istediğiniz gibi silah aldıktan sonra gördüğünüz gibi haritayı değiştirebiliyorsunuz arkada. Ee, aim'inizi yaptınız. Dediniz ki ben bununla headshot atabiliyor muyum? Denemek istiyorum. Hemen geliyorsun buraya. Tak tak. Headshot atıyorsun. Ee, e, burada gördüğünüz gibi zaten bu çok basit. Hani botlar size ateş etmiyor. İstediğiniz gibi sıkıyorsunuz. Böyle. Ee, burada da e, ben şimdi crosshair'imi yaptım. Nasıl sprey yapılıyor acaba? Nasıl sprey oluyor bu crosshair'le? Ortası açılıyor mu, kapanıyor mu? Denemek istiyorsanız buraya tarıyorsunuz. otuz mermiyi boşalttıktan sonra gördüğünüz gibi sprey gayet düzgün gidiyor. Clear'a basıyorsunuz, tekrar deniyorsunuz. Bu şekilde e, sprey nasıl yapılır öğrenebilirsiniz. Yani kurşunların nereye gittiğini görebilirsiniz. Her türlü şey yapabilirsiniz. E, sonrası burada. Evet, botlar niye gelmedi? Evet, geldi. E, burada aim çalışabilirsiniz. Bu crosshair'le bakalım nasıl vuracağız şeklinde bir alıştırma yapabilirsiniz. Training yapabilirsiniz. Ee, çok basit bir olay. Zaten her şeyi anlattığım gibi daha fazlası yok. Ee, görüldüğü gibi isterseniz mesela e, şöyle bir şey var. Mesela ben demin yaptım, geldim buraya, sıktım, kaydettim. Şimdi bir tane aim yaptınız. Mesela exist yaptınız. Dediniz ki ben bu aim, aim'i yani buradan ayarladıktan sonra dediniz ki ben bu aim'i kaybetmek istemiyorum. Buraya kaydediyorsunuz. Sonra tık tıkladığınız zaman tekrar aynısına dönüyor.
Gördüğünüz gibi tekrar aynısına döndü. Ee, sonra ister eğer bu, buradaki profesyonel oyuncularınkini kullanmak istemiyorsanız buradan kendinize ait bir şey yapabilirsiniz. Aim yapabilirsiniz. Tıkladığınız zaman istediğiniz gibi büyütüp istediğiniz gibi küçültebilirsiniz. Ee, her şeyi yapabilirsiniz yani. İstediğiniz rengi verebilirsiniz. Ee, bu map böyle. Hmm, gördüğünüz gibi nasıl açılıyor, kapanıyor işte. Böyle bir aim kimse istemez herhalde. Ama yapabilecek varsa yapar. Ee, bu map böyle. Bugünü bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi günler, iyi akşamlar.